Altıbakan yurtlar ve el sanatları atölyeleri burası geleneksel Kazak halkının yaşam tarzının parlak örnekleri sergilenen bir köy gibidir. Evet, bu bir eserler sergisi değil, öğrenci etno kampıdır. Burada yaz boyunca genç nesil milli erdemlerle tanıştırılacak. Kampçılar geleneksel mesleklerin tarihini öğrenmekle kalmayıp aynı zamanda unutulmaya yüz tutmuş el sanatlarını yapmayı da öğrenecekler.
Үйірмеге қатысып жүргеніме бір жыл болды. Бір жылдың ішінде мен көптеген тоқыманың заттары.
Bir yıldır geleneksel örgü derslerine katılıyorum. Tam bir sene örgüye dair çok şey öğrendim. Bu kampta daha fazlasını öğrenebileceğimi düşünüyorum. Aslında kampta yünden keçe yapmayı öğrenmek istiyorum.
Мен осы жүн басуды, киіз басуды лагерьден үйренгім келеді.
Бұл лагерьге мен өзімнің ойым өзімнің
Bu kampa bilmediklerimi öğrenmek için katıldım. Mesela örgü örmeyi biliyorum. Çorba gibi milli yemeklerin nasıl yapıldığını öğrenmek için bu kampa geldim.
Осы лагерьге көже, басқа да ұлттық тағамдардың қалай жасалатынын білуге, үйренуге келдім.
Etno Art Miras kampında Büyük Anneler Kulübü çalışıyor. Geleneğin koruyucuları çocukların zihinlerine el sanatlarını aşılamak amacıyla yün eğirme, keçe basma, alaşa ve nakış gibi eski yöntemleri gösterecekler. Ayrıca burada öğrenciler nakış, ağaç işleme, kırbaç dokuma ve resim sanatının tüm ayrıntılarını da öğreniyorlar. Milli yemekler hazırlıyorlar.
Астананың жанындағы ауылдарға барып, балдар
Astana civarındaki ilçelere gidip çocuklara içtikleri kımızın nasıl yapıldığını görmelerini hedefledik. Kampta öğrencilerimize sadece kımız yapmayı değil, aynı zamanda yaz aylarında içtiğimiz köjenin yapılışını, kurt ile tarının hazırlanışını öğretmek istiyoruz. Böylece milli yemeklerimize olan sevgilerini arttıracağımıza inanıyoruz.
үйретеміз.
Ayrıca kampta çocukların hayal gücünü genişleten milli oyunlar ve türkü toplulukları da bulunmaktadır. Başkentin yetmiş sekiz nolu okulunun yakınında oluşturulan Etnokamp, Temmuz ayı sonuna kadar dört vardiya halinde çalışıyor. Her vardiya iki hafta sürüyor.